Değerli basın mensupları, Merkez Bankası Başkanı Sayın Erdoğan bugün faiz kararlarını açıkladı. Daha doğrusu pas geçti. Sayın Erdoğan her seferinde NAS'a göre faiz haram, Allah'ın emirlerini uygulayacağım tabii ki, faizi indireceğim derken bugün de indirim bekliyorduk ama NAS bugün itibariyle uygulanmadı. Allah'ın emirleri bir sonraki aya ertelendi muhtemelen. Biz enflasyon sebep faiz sonuç dedik. Sayın Cumhurbaşkanı ısrarla faiz sebep enflasyon sonuç dedi. Ama bugün kendisi de anladı ki enflasyon sebep faiz sonuç. Çünkü faizi %14'e düşürdüm diye sevindiler, oynadılar, halay çektiler. Ama gel gör ki faiz %40, çiftçiye faiz tarım kredide %40, %14'e mevduat yok, mevduatlar %18, otomobil kredisi aylık 2,80, ev kredisi aylık 2,30. Dolayısıyla orada ortada ne düşen var, ne inen var, ne yıkılan var. Nihayet bugün yanlıştan geri döndüler, pas geçtiler. Ama olan millete oldu. Çünkü doğalgaz arttı. Elektrik arttı. Akaryakıt 15 liraya dayandı. Elektrik ve doğalgaz faturaları sebebiyle binlerce, on binlerce, yüz binlerce insanın evinde doğalgaz kesildi. Elektrikler kesilmeye başlandı. Sebebi ne? Bir inat. Sebebi ne? Her şeyi ben bilirim. Sebebi ne? Ekonominin kitabını yazdım diyerek okumayan bir iradenin getirdiği nokta milleti perişan etti. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki çift paradan vazgeçeceğiz. Büyük ekonomist yine buyurmuş. Ne yapacağız? Türk lirasıyla alışveriş yapacağız. İhracat yapanların dışında Türk lirasını kullanacağız. İyi diyorsun da Sayın Cumhurbaşkanım. Bütün ihaleleri dolarla, euroyla yapıyorsun. Aklımızla mı oynuyorsun Sayın Cumhurbaşkanım? Ticareti yapanlara dolarla izin verdim diyorsun. Türk lirasına dönelim diye bize akıl veriyorsun. Ama bütün ihaleleri yandaş müteahhitlere verdiğin bütün ihaleleri havalanından otoyoluna, tünelinden, barajından, köprüsünden bütün ihaleleri dolar ve euro ile yapıyorsun. Eğer para konusunda samimiyseniz, Türk lirası konusunda samimiyseniz hemen dolar ve euro ihalelerini iptal edip Türk lirasına dönün, samimiyetinizi anlayacağız. Ama biliyoruz ki samimi değilsiniz. Bu ihaleleri alanlar ballı kaymaklı bu milletin hakkını yemeye devam edecekler ve milletin anasına da sövecekler.
Gün gelecek bunun hesabını da Allah'ın izniyle verecekler. Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki elektrik faturalarında fedakarlık yaptık. Geçen sene 160 milyar fedakarlık yaptık. Nerede yaptınız? Kim gördü fedakarlığınızı? Fedakarlığın karşılığı %127 zam mıydı? Sayın Cumhurbaşkanı, elektriğe fedakarlık yaptık dediniz, anladık. Allah razı olsun diyeceğiz de gördüğü bir şey yok milletin. Ama bu fedakarlığın bedeli %127 elektrik zammı mıydı yılbaşı gecesi? HES'ler yaptık, GES'ler yaptık, barajlar yaptık diyorsunuz. Bulgaristan'dan, Romanya'dan, Polonya'dan elektrik almayı durdurduk diyorsunuz. Türkiye elektrik ihraç ediyor diyorsunuz. Ama kendi vatandaşınıza zulme devam ediyorsunuz. 400 lira elektrik faturası ödeyen bir aile 1000 lira elektrik faturası ödemeye başladı. Bir ev sahibine kira ödüyor, bir de elektrik firmalarına kira ödemeye başladı. Biz sizden fedakarlık bekliyoruz Sayın Cumhurbaşkanı. Nerede bekliyoruz biliyor musunuz? Derhal doğalgaz zamlarını ve elektrik zamlarını, akaryakıt zamlarını geri çekerek gösterin fedakarlığınızı. Devlet budur. Devlet vatandaşına zulmetmez. Siz zamla zulmediyorsunuz. Bu zulme dur demelisiniz. Dolayısıyla biz diyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanı, millet kandırılıyor. Kim söylüyor kandırıldığını? TÜİK Başkanı söylüyor. Ne diyor? 84 milyonun hakkını yiyemezdim diyor. Enflasyon rakamlarını doğru açıklamalıydım diyor. Açıkladı mı? Hayır. Yıllık %36 Pinokyo rakamlarıyla ama gerçekte %80. Dolayısıyla Türk milleti büyük bir perişanlık yaşıyor. Türk milleti büyük bir eksiklik ve yokluk içerisine düştü. Açlık her geçen gün artıyor. Millet ekmek bulamaz hale geldi. Bir vatandaş geçen gün beni aradı. Sabah Kocaeli'de kuşlara yem olsun diye bıraktığı ekmeği bir vatandaşın alıp göğsüne saklayarak evine götürdüğünü gördüğünde hüngür hüngür ağladım dedi. Milleti bu hale düşürdünüz. Daha dün iki genç intihar etti. Her geçen gün intiharlar artıyor. Sayın Cumhurbaşkanı, biraz saraydan çıkın da milletin halini görmeye karar verin. Sayın Cumhurbaşkanı çok mutlu. Muhtarlara diyor ki trileçeyi niye yemediniz diyor. Millet ekmek bulamıyor diyoruz. Millet aç diyoruz. Millet çocuğuna ayakkabı alamıyor diyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı saraydan muhtemelken muhtemeldir ki herkesin triliçe yediğini zannediyor ve triliçeyi niye bitirmediniz diyor. Bitecek bir şey var, o da sizin zulüm iktidarınız ve hemen seçim, şimdi seçim diyoruz. Yapmasan bile 2023 Haziran'ında millet sizi bitirecek, yönetemiyorsunuz, gideceksiniz diyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Efendim, az önce açıkladınız. TÜİK Başkanı'nın istifa ettiği Söyleniyordu da medyaya yansıdı, kamuoyuna iddia
TÜİK Başkanı istifa etmemiş olsa da bile bu açıklamadan sonra TÜİK Başkanı Recep Tayyip Erdoğan onu görevden alır. Çünkü ülkenin her şeyinin başı Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Öyle boş boş konuşmayı sevmez. Başka sorusu olan yoksa teşekkür ediyorum. Sağ olun.